Evet arkadaşlar, şimdi şurada 3 tane ilmeğim kalmıştı. Sonuncusunu örmedim arkadaşlar. Sonuncusunu bıraktım. Yani örmüştüm, söktüm. Şimdi oraya tekrar batıyorum. Buradan bir ilmeğimi alıyorum. Şimdi tığımda 2 tane ilmeğim var. Şimdi ip geçişi yapacağız arkadaşlar. Beyaz ipimize geçiyoruz. Bakın. Şöyle beyaz ipimi parmağımı sardım. Şöyle beyaz ipimi buradan çekiyorum. Alttaki mavi ipimi de biraz sıkıştırıyorum ki orada ilmek boşluğu olmasın. Şöyle iplerimi arkaya aldım. Bakın şurada hemen dibinde şurada bir ilmeğin yarısını alacağız. Yani şu dipteki kuyruğun dibindeki ilmeğin ortasından batıyorum. Buraya bir sık iğne bu şekilde ördüm. Sonra kuyruğu şöyle kıvırıyorum. Arka kısımdan arkadaşlar. Bakın şurada bir çıkıntı var. Şurada bir ilmek, bir de bir ilmek daha var. Şuraya batıyorum. Önce tığımla orayı biraz büyüteceğim. Şöyle batabilmek için. Şu şekilde bu ilmeğe battım. Sık iğnemi ördüm. Hemen yanında bu ilmeğe de batıyorum. Arkadaşlar rahat giriş yapamıyorsak tığımızın ucuyla şöyle benim yaptığım gibi büyütebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar hemen şu yan tarafa geldik. Kuyruk kısmını geçtik. Hemen yandaki ilmeğin tam ortasından batıyorum. Yani ilmeklerin içe bakan yanlarını alıyorum. Onların üzerine birer sık iğne örüyorum. Bakın şu ilmeğin ortasından batıyorum. İçe bakan yanlarını alıp örüyorum. Yani ilmeğin tamamına batmıyoruz. Şimdi burada yüzgeç kısmına geldik. Yüzgeci atlıyorum arkadaşlar. Hemen yüzgecin bitimindeki ilmeğin, bakın şuraya, şu ilmeğin içerisine batıyorum. Buraya bir sık iğne örüyorum. Hemen yan ilmeğin ortasından batıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Birazdan gözleri de nereye taktığımı göstereceğim. Şu an gözleri taktığım görünüyor zaten ama yerini de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın sıranın sonuna geldik. Hemen bu ilmeğe yarım olarak değil de tam ilmek olarak batıp sık iğnemi ördüm. Bundan sonrasını anlatacağım ama önce gözlerin yerini göstereyim. Şu yan yüzgecin hemen bir ilmek önüne. Aslında şöyle göstereyim. Bakın. Yüzgeçten sonra 1, 2. İkinci ilmeğin içerisine batabilirsiniz. Şu nasıl yerleştirdiğimi de göstereyim. Bunlar zaten vidalı arkadaşlar gözler. Arkasında kilitleri de var. Onu da takacağım biraz daha ilerledikten sonra. Şu yüzgecin bitiminden 1, 2. Tığımla göstereyim.
Bir ikinci ilmek boşluğundan batıyorum. Mavi çizginin de şu beyaza geçtiğimiz sıra var bakın. Son mavi çizginin de bir üstüne. Yani mavinin son sırasının bir üstüne. Yüzgeçten itibaren de iki sıra yana kayıyoruz. Ben bu ilmekten gözümüzü böyle vidalı zaten ve biraz çevire çevire bastırıyorum. Çok kolay bir şekilde yerleşiyor zaten. Aynı şekilde diğer yüzgecin hemen iki ilmek yanına ve sıra olarak mavinin bir üst sırasına geçerek bu şekilde gözlerini yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar beyazla ikinci rengimize geçiyoruz. Ben şurada ilerlemeden önce beyazla mavi ipimi iki kere düğümleyeceğim. Anahtarlık olarak kullanacağız sonuçta. Çantaya girip çıkacak. Biraz hırpalanabilir. O yüzden iplerimi burada sıkıca bağlıyorum. Arkadaşlar bunu aslında anahtarlık olarak, çanta süsü olarak, araba süsü olarak da kullanabiliriz. Oldukça şirin, küçücük, sevimli bir takı olarak değerlendirebiliriz. Bu şekilde mavi ipimi kestim. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Şu dışarıdaki mavi ipimi de arkadaşlar içeriye çekelim. Yani görüntüde ip olarak görünüp kafa karıştırmasın. Bunu da içine şöyle bırakıyorum. Beyaz ipimizle devam ediyoruz. Beyaz ipimle birinci sıramı yaptım. İkinci sıramızdan arkadaşlar birinci ilmeğimi batmıştım. Tekrar göstereyim orayı. Şöyle. Birinci sıramın sonuna geldim. İkinci sırama geçerken beyaz ipimle ilmeğin tamamına batıyoruz artık. 1 2 2 tanesini tek battım. Birer sık iğne ördüm. Şimdi bir eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle alt taraftan tığımı sokuyorum. İlmeğin ortasından bakın çıktım. Tığımı biraz döndürüyorum. Diğer ilmeğin de altından giriyorum. İlmeğin ortasından çıkıyorum. Yani ilmeklerin bana bakan yanlarını, bana bakan loblarını tığıma aldım. 2 tane. Şimdi tığıma ipimi doluyorum ve bu ilmeklerin içerisinden iki tane ilmeğin içerisinden geçiyorum.
İpim telli olduğu için tek tek geçirdim. Şimdi gene iki tane ilmek var. Gene tığıma ipimi doladım ve bu ilmeklerin içinden de geçtim. Böylelikle eksiltmemi yapmış oldum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu eksiltme, arttırma, sık iğne örümü, bunların yakın çekim çok güzel videoları var. Hemen link olarak videomun altında da bulabilirsiniz. Kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Burada zorlanan arkadaşlarım bu videolarımdan mutlaka faydalansın tavsiye ediyorum. Şimdi burada eksiltmemi yaptım. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen yan ilmeğe geçiyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Yan ilmeğe geçtim. Gene bir tane sık iğne ördüm. Şimdi eksiltmemi yapıyorum. Bakın alt taraftan giriyorum. İlmeğin ortasından çıkıyorum. Tığımı çeviriyorum. Diğer ilmeğin de ortasından geçip ipimi tığıma dolayıp şöyle çektim. Tekrar ipimi tığıma doladım. Tekrar ilmeklerin içinden geçtim. Eksiltmeyi bu şekilde yaptık. Aynen bu şekilde devam ederek iki tane tek batıp bir tane eksiltme yaparak arkadaşlar bu sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuma geldim arkadaşlar. Yani sıra başı da diyebiliriz. Şimdi eski sıramızın sonu, yeni sıramızın başı. Artık sıranın sonuna geldim. Yeni sırama başlayacağım. İki tek bir eksiltme yapmıştık. Şu anda elimde arkadaşlar beyaz ipimle ördüğüm ikinci sıramda toplamda 18 tane sık iğnem var. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüyorum, bir tane eksiltme yapıyorum. Beraber yapalım. Birinci ilmeğime bir sık iğne örüyorum. İkinci işlemde eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan girdim, ortasından çıktım. Hemen yanındakinin de altından girip ortasından çıktım ve buradaki eksiltmemi bu şekilde yapıyorum. Tekrar yapalım. Birinci ilmeğime bir sık iğne örüyorum.
Hemen ikinci işlemde eksiltmemi yapıyorum. Bir tek bir eksiltme, bir tek örüyorum. Yani bir tane sık iğnemi örüp bir tane eksiltme yaparak bu sıramı tamamlayacağım. Ancak tamamlamadan önce arkadaşlar şu aralık yeterince daralmadan önce biz taktığımız gözlerin kilitlerini şimdiden takalım. Şöyle bükeceğiz. Çivi kısmını dışarıya çıkarıyorum. Yani öncesinde bu kilitleri takmadım ki beyazla örerken örgüme denk gelip ilmeğe batmama engel olmasın diye. Şimdi şu kilidi bakın şöyle kilitleri var. Plastik. Bu vidanın üzerine bunu geçiriyoruz. Oldukça sıkı arkadaşlar. Kolay kolay çıkmıyor. Gene deneyin şöyle ters batırıp. Bakın hiçbir şekilde çıkmıyor. Hatta şimdiden birazdan elyaf doldurabiliriz arkadaşlar bu alan kapanmadan. Şöyle elyaflarımızın içerisine küçük küçük yerleştireceğiz. Minicik bir anahtarlık yapmış oluyoruz. Şimdi buradan sonra evet arkadaşlar, şimdi elyafımızı doldurduk. Bir tek örüp bir eksiltme yapmaya devam ediyoruz bu sıramızda.
Sıra sonuna geldiğimde arkadaşlar toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. Ben bu şekilde bir tek örüp bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Toplam 12 tane sık iğnem var. Şimdi yeni sıramızda arkadaşlar şöyle yakın çekim alayım gene. Her ilmeğimizde eksiltme yapıyoruz. Her bir işlemimde bakın eksiltme yapıyorum. Şurada tekrar alacağım. Bu zaten ördüğümüz son sıra. Her bir ilmeğimde eksiltme yaparak toplamda 6 tane sık iğneye ulaşmış olacağım. Yalnız şu aralık arkadaşlar bakın. Şu aralık çok küçülmeden birazcık daha elyaf dolduralım. Çünkü boş kalacak arkası yoksa. Şöyle ben bakın ucu kopmuş bir tığım vardı. Bununla bu küçük boşluklardan çok rahat dolduruyorum. Yani kanca kısmı koptuğu için elyafları geri çekmiyor. İnce bir çubuk. Öyle düşünün. Bununla içerisine doldurmaya çalışacağım. Şöyle göstermeye çalışayım. Parmağımla da arkadan destekliyorum bakın. Küçük boşluktan elyafları itiyoruz. Şöyle çok sevimli oldu bakın. Şimdi burada eksiltmelerime devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim.
Evet, sıra sonuma geldim. Şimdi elimde 6 tane sık iğne var arkadaşlar. Şöyle ipimi birazcık uzun bırakıyorum. İpimizi kesiyoruz. Şu şekilde tığımı da geri çıkararak çekiyorum. En son aslında geri çıkarmadan bakın şurada bir ilmek kaydırma yaparsak çok daha temiz bir kapanış olacak. Şuradan ilk ilmeğimi diğer ilmeğimin içerisinden çıkardım. Şimdi ipimi çektim. Şimdi isterseniz iğneyle de yapabilirsiniz, isterseniz tığla da yapabilirsiniz. İkisini de göstermeye çalışayım. Şimdi tığımı, ipim burada bitti. Tığımı hemen yan ilmekten ama ortasından çıkarıyorum. Yani ilmeğin ortasından tığın başına çıkaracağım. Bakın bana bakan yanını alıyorum. Şu ipimi tığıma takıyorum. Yan ilmeğe geçiyorum. Gene bunun da bana bakan yanını alıyorum. İpimi tığıma takıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde 6 ilmeği bu şekilde dönebilirim tığımla. Ya da iğne ile yapabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi iğne ile de nasıl yaptığımızı göstereyim. Kaldığımız yerden, ilmeğimin olduğu yerden gene ilmeğin bana bakan yanının içinden iğnemle geçiyorum. Hemen yan ilmekteki bana bakan yanını alıyorum. Gene hemen yan ilmekteki bana bakan yanını alıyorum ve ipimi şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bakın harika bir kapanış. Hiçbir boşluk yok. Şimdi iğnemizle bulunduğum yerden karşıda herhangi bir ilmek boşluğundan, ipsiz olan bir boşluktan çıkıyoruz arkadaşlar. İpli olan kısımdan geçersek ipimiz görünür. Buradan geçiyorum iğnemle. Pardon. Şöyle biraz ucunu çekiyoruz.
Aynı yerden çıktığım yerden batıyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Hedef ipi içerideki elyaflara takmak. İçerideki elyaflara takılınca ip orada sıkışmış olacak. Yani sökülme olasılığını ortadan kaldırıyoruz. Aynı yerden batmazsak ipimiz dışarıdan görünür ve kötü durur. Şimdi o yüzden aynı yerden geri batıp farklı bir karşıda farklı bir herhangi ilmek boşluğundan çıkıyorum. Bakın. Şuradan çıktım. Çok çektirmeden ipi içeride bırakacak şekilde. Gene çıktığım yerden tekrar batıyorum. Başka bir ilmek boşluğundan çıkıyorum. Tabi beyazdan çıkmaya gayret edelim. Mavi rengin içinden girip çıkmaya gerek yok şimdi. Bu şekilde biraz dolaştırdık. Yeterli sıkılığa ulaştı bence. Burada ipimi hafif çektirip hani kestiğimde içinde kendi kendine içeri çekecek şekilde hafif şöyle çektiriyorum ipimi ve kesiyorum. Bakın. Zaten ip içeriye kaçtı. Evet, balığımızı bu şekilde örmüş olduk. Şöyle yakın çekim göstereyim. Kuyrukları ve yüzgeçleri. Alt kısmı da bu şekilde oldu. Şimdiden yapacak arkadaşlarımın ellerine sağlık. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Diğer videolarımı da görmek isterseniz kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için de zil tuşunu aktif ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Düşüncelerinizi de benimle yorumlar bölümünde paylaşırsanız benim için çok kıymetli çünkü. Sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.